Gönlüme göz ucuyla bakarken gördüm. Anladım döneceksin tut ellerimi. Sabır taşına bugün elimi sürdüm. Öfkeni yeneceksin tut ellerimi. Zararın neresinden dönersen kârdır. Gelişin saygınlıktır zannetme ardır. Elbette her yokuşun inişi vardır. Sağ selim ineceksin tut ellerimi. Severken arsızlığa nasıl vurasın? Yeniden ışık yak ki aşka yarasın. Şeytanın avucunda ufak çırasın. Üflese söneceksin tut ellerimi. Ulaştım yükselttiğin gönül katına. Çok sevdiğimi yazdım alnın çatına. Eskisi gibi değil elin atına, mihnetle bineceksin tut ellerimi. Direnip başkasını kalbime sokma. Sevemem zehir olur yediğim lokma. Yine hoş olacaksın o kadar korkma. İçime sineceksin tut ellerimi. İçime sineceksin tut ellerimi, tut ellerimi.